İlyas biz niye geldik buraya? Ne yapacağız burada?
Vallahi abla ben emir kuluyum. Bu kağıtta ne yazıyorsa ona uyuyorum.
Ver o zaman o kağıdı bana.
Olmaz.
Ver diyorum.
Abla bu kağıdı burada yutarım, yine de vermem. Ben dışarıda bekliyorum.
Öykü Hanım. Merhaba. Gökmen Hoca ben. Biz de sizi bekliyorduk.
Ne güzel.
Bugün size tango öğreteceğim.
Tango. Bana. Sizin için çok zor bir gün olacak diyelim o zaman.
Neden?
Nasıl neden ya? Benim ritim duygum yok. Kulak hiç gelişmemiş. Ya mümkün değil. Bana tango öğretemezsiniz. Ben o yüzden en iyisi gideyim.
Ya durun durun. Birazdan derse başlayacağız.
Ha taktınız yani, öğreteceksiniz.
Yapacak bir şey yok. Partneriniz içeride bekliyor.
Bir dakika ya. Sessiz. Ne partneri? Bakın ben başka erkekle dans edemem. Benim sözüm çok kıskanç. Olmaz. Yani benim zaten sütten ağzım yanmış, yoğurdu üfleyerek yiyorum. Olmaz ya, daha yeni çıktık derin mevzulardan biz.
Ne dedin sen?
Partneriniz?
Ya hocam niye söylemiyorsunuz partneriniz sözlünüz diye?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Konuyu dağıtma. Sen az önce ne dedin? Derin mevzulardan çıktık falan. Bana bak. Hafızan yerine geldi de benden mi saklıyorsun?
Aşk olsun Ayaz. Ya mümkün mü öyle bir şey? Ya Burcu bana demişti ki Ayaz çok kıskanç. Ben ondan şey ettim tamamen. Bir dakika, bir dakika. Ayrıca sen değil misin sanki? Ben şurada bir adamla dans etsem kıskanmayacak mısın?
O başka. Kıskanırım. Ama şu hafızaya geri gelelim biz.
Hocam biz derse başlayalım en iyisi. Nasıl yapıyoruz? Ben böyle kucaklayayım mı partnerimi, iyi mi böyle?
Öykü ne yapıyorsun?
Hocaya yardımcı olmaya çalışıyorum. Aa, hocam bir de bakın şöyle bir şey var.
Sakin ol Öykü. Birazdan öğreneceğiz. İlk dakikadan hocamızı şoka sokmayalım.
Heh, müzik de başladı. Şimdi tam oldu. Hadi Ayaz ya, bana uyum sağla biraz. Aa, ritmi duyu, ritmi. Bakın hocam şöyle de oluyor. Hocam bir de bu var.
Evet.
Adım, adım, adım. Ya, biraz daha hissederek, birbirinizi hissederek dans edin. Yani daha tutkulu olmanız gerekiyor.
Aşk olsun hocam ama çok ağır konuşuyorsunuz. Biz tutkusuz muyuz?
Şimdi Öykü Hanım, kendinizi Ayaz Bey'e teslim etmeniz gerekiyor. Yani tangoda bütün dansı erkek yönlendirir. Kendi başınıza hareket edemezsiniz. Hem kendinizi teslim edin, sadece hareket edin ve süsleyin. Daha kolay. Evet, başlıyoruz. Ve adım. Ve adım. Ve adım. Ve adım. Güzel, daha iyi. Adım. Biraz daha üst vücutlar dik. Ve adım. Ve kay. Evet arkadaşlar, biraz daha dik durun. Adımlar geriye daha estetik ve daha dengeli. Evet. Güzel. Devam edin.
Becereceğiz.
Eğleniyor musun?
Ayaz, biz bu dansı niye öğreniyoruz? Yani o araba niye dışarıda? Ya akşam ne yapacağız anlatsana.
Arkadaşlar konuşmayın.
Hocam biz konuşmuyoruz, birbirimize aşkımızı fısıldıyoruz.
Ya niye yalan söylüyorsun?
Şimdi doğruyu söylersem kızar, ters bir hoca biraz. Ayrıca konumuzu değiştirme.
Konu neydi?
Hafıza kaybı bulaşıcı galiba Ayaz. Konu canım akşam nereye gideceğimiz.
Sen hafızanın yerine biraz da merak duygunu kaybetseydin keşke. Ah! Sen bilerek mi bastın?
Ay canım hiç olur mu öyle şey ya? Biz daha acemiyiz ya. Adımları sayamadım ben, kafam karıştı. Matematiğim kötü.
Üf, öyle olsun.
Ayaz. Danstan sonra nereye gideceğiz?
Vallahi ben işe gideceğim.
Ben ne olacağım?
Senin ne yapacağın İlyas'a verdiğim kağıtta yazıyor. Hiç bakma bana öyle. Sevgililer gününde ne yapacağımı sana anlatacak kadar salak değilim.
Arkadaşlar konuşmayın. Konuşmadan. Baştan başlıyoruz. Ve kalk.
Ya hiç konuşamadık. Bari söyle bu araba nereden çıktı? Nereden buldun? Ne kadar sevimli bir şey.
Küçük, şirin ama güçlü. Tıpkı senin gibi.
Araba olsaydım bu olursun diyorsun yani. Ha, rengim de kırmızı o zaman.
Kırmızı aşkın rengi. Sen de aşksın. Aşkımsın, aşıksın.
Hadi Romeo, o zaman seni de bırakalım.
Yok, gideceğimiz yerler ters. Ben kendim giderim. Sen de arabanın keyfini çıkar.
Ya o zaman akşamla ilgili bana minicik bir ipucu verir misin? Nereye gideceğiz?
İlyas, Öykü ablan şimdi başının etini yer, tamam mı? Sen ipucu falan verme.
Merak etme abim.
Ya patron, bu yaptığımız yasa dışı değil mi?
Ne yapalım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.